Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında elli dört, sabır konusunun yirmi dokuzuncu ve sonuncu hadisindeyiz. An Ebi İbrahim'e Abdullah İbni Ebi Evfâ radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi ba'dı eyyâmihi lletî leqiye fîhel adû عدو وانتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. Muttefakun aleyh. Ebû İbrahim Abdullah bin Ebû Evfâ radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre savaşlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tepe noktasından batıya doğru kayıncaya kadar bekledi ve sonra kalktı. Ey Müslümanlar! Düşmanla karşılaşmayı arzu etmeyiniz. Allah'tan afiyet dileyiniz. Fakat düşmanla karşılaşınca da sabrediniz ve biliniz ki cennet kılıçların gölgesi altındadır buyurdu. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Ey kitabı Kur'an'ı indiren, bulutları gökyüzünde yüzdüren ve düşmanla saflarını darmadağın eden Allah'ım, şu düşmanı perişan et ve bizi onlara karşı muzaffer kıl. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de geçiyor. Abdullah bin Ebû Evfâ kimdir? Hadisimizin ravisi Abdullah bin Ebû Evfâ hem kendisi hem de babası sahabidir. Beyat-ı Rıdvan'da bulunmuş, Huneyn'e ve daha sonraki savaşlara iştirak etmiştir. Künyesi Ebû İbrahim'dir. Peygamberin vefatına kadar Medine'den ayrılmayan Abdullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Kufe'ye gitti. Kendisinin doksan beş rivayeti vardır. Bunlardan on tanesini Buhari ve Müslim müşterek olarak, beş tanesini Buhari, bir tanesini de Müslim rivayet etmiştir. Ömrünün sonlarında gözlerini kaybeden Abdullah bin Ebû Evfâ, Kufe'de en son vefat eden sahabidir. Allah ondan razı olsun. Sabrın en son ve en çok lazım olduğu yeri, cihadı dikkatlerimize sunan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi sabır konusunun sonunda zikrediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanla savaşmak için güneşin tepe noktasından batıya kaymasını bekliyor. Havanın biraz serinlemesini, duaların makbul olduğu namaz vaktinin girmesini istemesinden anlıyoruz. Düşmanla karşılaşmayı temenni etmek.
Aslında bir anlamda kendine aşırı güvenmek ve ya da düşmanı küçümsemek demektir. Düşmanla karşılaşmayı istemek ahlaki bir zaaf, kendisine aşırı güvenmek ise çok büyük, çok büyük taktik hatasıdır. Her ikisi de insanın başarısını değil, yenilgi ve perişanlığını hızlandırır. Ey iman edenler! Bir bölükle karşılaşırsanız sebat edin. Allah'ı çok anın ki başarıya ulaşasınız. Allah'a ve peygamberine itaat edin, çekişmeyin. Yoksa korkar başarısızlığa düşersiniz ve kuvvetiniz gider. Sabredin. Doğrusu Allah sabredenlerle beraberdir. Yurtlarından şımararak, insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah yolunda, yolundan men edenler gibi olmayın buyuruyor Rabbimiz Enfal suresi kırk beş ve kırk yedinci ayetlerde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi asıl yapılacak iş Allah'tan afiyet dilemektir. Dünya ve ahirette afiyet, belasız ve sıkıntısız bir hayat istemek elbette en tabii bir iştir. Akıllı insan durduğu yerde başına iş açmak istemez. Kendi iradesi Kendi iradesi dışında düşmanla karşılaşan mümin, Müslümana yakışan bir tavır sergileyerek sabretmelidir. Cennete giden yollardan biri cihattır. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Savaşın tahmini ve tahammülü güç sıkıntılarına, acılarına sabretmek hem zaferi hem de Allah'ın rızasını kazandırır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonunda bu duayı Buhari'nin bir rivayetinden öğrendiğimize göre Hendek Savaşı'nda gazvesinde yapmıştır. Belaya, musibete ve düşmana sabretmekle duanın büyük bir yardımcı olduğunu da anlıyoruz. Düşmanla karşılaşırsanız sebat edin. Allah'ı çokça anın ki başarıya ulaşasınız buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sabır ile Allah'ı anmak, ona yalvarmak arasında sıkı bir bağın bulunduğunu anlıyoruz. İlk hadislerimizde sab- sabrın bir nur olduğunu, sabır ve o nurun insana vereceği dayanma gücünü, Allah'ı anmak ve ona yalvarmakla artırılacağını öğrendik. Sabrımıza, dualarımızla, kendimizi de sabrımızla yardımcı olarak, dolayısıyla güçlü ve dayanıklı birer Müslüman olarak yaşamak biz Müslümanlara düşen vazifedir. Allah Azze ve Celle hepimizin yardımcısı olsun. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi nokta, şöyle hadisimizi noktalayalım. Savaşta sabır, zafere ulaşmanın temel şartıdır. Sabrın en çok gerekli olduğu yer düşman karşısıdır. Sabır, Allah'a güven ve güçlü bir imanın da göstergesidir. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah Azze ve Celle bizleri sabırlı olan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.